Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir A yüz bir macerasından geldik. Yürüyüşe çıkmıştık ama bunu internette gördüğümüz için ve biraz da alış niyetimiz olduğu için hemen satın aldık, kaptık. Daha satışa çıkmadı normalde. Şimdi bu halı yıkama makinesini hızlıca açılışını yapacağız. Karşımıza ne çıkacak biz de açıkçası sizinle birlikte göreceğiz. Buraları hızlı hızlı hemen açıyorum. A yüz birden kurcalanmamış bir ürün almak biraz heyecan verici. Çünkü normalde çoktan paketi açmış oluyorlardı. Evet, dış kolisini açtıktan sonra ürünün kendi kolisi. Şimdi arkadaşlar burada bunun diğer bu yirmi beşli modeli, yirmili modelleri arasındaki fark ne? Bunda üç litrelik bir temiz su haznesi var. bir buçuk litrelik pis su haznesi ve bir metre yerine bir nokta yetmiş beş yani bir nokta yedi metrelik bir hortumu var. Yine hızlı geçiyorum. Burada, e, diğer cihazlarla farkı ne diyeceksiniz? Arada biliyorsunuz bime, Şok'a ve A yüz bire geliyor. Onlarda on bir on iki ölçü, K P A olarak sanırım geçiyordu ölçü birimi. Emiş gücü varken bunda on iki, süper modunda on sekizlik bir emiş gücü var. Şimdi kenara ayıralım. Hemen ağızlarına bir göz atalım. Ağır bir plastik kokusu var. Temizleme başlıkları bir uç daha. Kullanım kılavuzu ve ufak bir guide var teknik destek için. Bunu da kenara bırakalım. Şimdi şunu kenara alıp, bu arada arkadaşlar bayağı hafif, çok ağır değil. İçinden bir tane temizleme, e, fırçası çıktı. Küçük emiş başlığı. Sanırım bu, e, sularının yedeği veya yan tarafındaki hortumu tutan aparat. Bir büyük başlık, su püskürtmeli olan. Fayans gibi yüzeyler için bir başlık daha. Hortumun parçası. Bunlar birbirine eklenecek zaten.
Bıçağı da kapatalım. Ve büyük geniş başlığımız. Şimdi bunları yine şöyle birleştiriyoruz zaten. Şurada birbirine oturan contalı, yani o-ringli bir parçası var. Burada ayırmanız için kullanılan başlık. Buna Dyson'dan aşinayız. Evde sıcak, biraz terlediğimiz için hızlı geçiyorum. Az önce parçasını bulmuştuk. Bu buraya oturuyor. Bunun ne işe yaradığını hemen göreceğiz. Burada sanırım bir parça olabilir. Bunu hemen kenara bırakalım. Tuşlarımız var ve mod bir iki. Şimdi arkadaşlar kutu açılışımız bu kadardı. Bunun e, berjerimizde deneme videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi makinemize temiz su haznesine temiz suyu koyduk. Bunu unutmamanız gereken bir kısım var. Kutunun içinde ilk çıkarttığınızda contalı kısım, yani asıl oraya oturan kısım takılı gelmiyor. Onu takmayı unutmayın ki zaten e, öbür türlü buraya oturtamazsınız. Ters koymanız gerekiyor. Neyse şimdi prizimize taktık. Bu ucumuzu taktık, fırçalı olan. Şu tetiğimiz zaten e, su püskürtmesine yarıyor. Şimdi ilk modda başlatıyoruz. Bu düşük moddaki, bir de yüksek moddaki var. İkisini de videoda zaten fark edeceksiniz. Hızlıca bunu da geçiyorum. Açıyorum. Bakın biraz geç duruyor. Panik yapmayacağız. Şimdi koltuğumuz, yani bu berjerimiz test için demeyeyim. Zaten bu pisti. Açıkçası bunu öncelikle temizlemek istedik. Hem de size göstermek adına.
Şimdi arkadaşlar bu birinci moddu ve geniş ağızlıydı. Şimdi ağzı değiştireceğim. Burada örneğin e, yine ıslak olduğunu göreceksiniz ama aşırı bir ıslaklık yok. Yani görünüşten e, aldanmasın. Şimdi küçük ucumuzu takacağız. Burada sadece bunda fırça özelliği vardı. Bunda su püskürtme artı çekme özelliği var. Bunun biraz daha böyle kavisli olmasından dolayı daha iyi çekmesini ve ikinci modunu deneyeceğiz. Buna da başlıyorum. İkinci mod. Evet, şimdi iyicene suyumuzu çektik. İkinci modumuzda denedik. Yine burada göreceksiniz. Yani size anlatmam gerekiyor tabii. Bunu e, gösteremeyeceğim için ıslaklığını. Şu an aslında hafif bir nemli bezle silinmiş edasında bu koltuğumuz. Şimdi bir de halıyı deneyeceğiz. Bu süngerli bir yapıya sahip olduğu için biraz daha geç kuruyacaktır. Ama şunu ileriye itelim. Kısa bir alanda şurada gösterelim. Su çekiş kabiliyetinin ne kadar iyi olduğunu. Şimdi bu halımız ince. Normal bildiğimiz yazlık bir kilim. Ee, Burada nasıl bir performans sergileyecek? Bunu da görelim. Sonrası zaten dediğim gibi artık bizim deneyimlerimizi yorumlardan veya sorduğunuz sorulardan alacağız. Şimdi devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar birinci modda zaten göreceksiniz ıslaklığı tamamıyla aldı. Çok az nemlilik aldı. Yani bu belki bir on dakika on beş dakika içerisinde yok olacak bir nemlilik. Kilimlerde, yani su tutmayan ürünlerde de bu şekilde performans alıyorsunuz. Yine dediğim gibi, öncesinde de söylediğim gibi bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışacağız. Teşekkürler.